Merhabalar. Bugün e, Norveç'te çok güzel bir e, bahar günü ve on yedi Mayıs Norveç Anayasası'nın e, on yedi Mayıs bin sekiz yüz on dört Norveç Anayasası'nın kabulü ve Kurtuluş Günü olarak, Bağımsızlık Günü olarak adlandırıyorlar. E, çeşitli tarihler itibariyle İsveç'ten ayrıldığı tarih falan söz konusu ama önemli olan burada anayasanın kabulü ve bağımsızlık günü olarak on yedi Mayıs bin sekiz yüz on dört tarihi itibariyle anılmaya devam ediyor. Burada anlatmak ve izah etmek istediğim birkaç mesele var. Biz de yıllarca kendi ülkemizde ya, biz de kendi ülkemizde yıllarca e, buna benzer etkinliklerimiz ve harikulade bir kutlama günlerimiz hep yaşadık. Ki ben resmi bir okul öğrencisi olarak bunu doyasıya yaşadım. Ee, şöyle arka tarafta e, bin sekiz yüzlü yıllardan kalan bir katedralin yeni tadilat yapılmış. Ee, şöyle göstereyim size. Yeni bir şekilde tadilat yapılmış katedralin ee, güzelliği. Tarihe sahip, sahip çıkmak. Tabii bizim de geçmiş itibariyle e, çok mükemmel bir tarihimiz söz konusu. Bu tarihi sade ve doğal yaşayabilmek en güzel şey. Şimdi bugün zaten dediğim konulardan bir tanesi de bu. Ee, bu on yedi Mayıs'ı o kadar sade ve anlamlı bir şekilde yaşıyor ki bu halk. Ee, bunu başka bir türlü e, izlediğinizde ve gördüğünüzde hakikaten şaşırırsınız. Yani burası biliyorsunuz Norveç'in e, üniter yapısı itibariyle e, parlamenter anayasal monarşiyle yönetiliyor. Parlamenter anayasal monarşiyle yönetilen bir ülke. Ve bu ülkenin e, krallıkla yönetilmesi, yani başta temsili de olsa bir krallığın bulunması, e, hani hep tek adam rejimleri anlamında bizim şu anda Türkiye'de faşizmin fragmanını yaşadığımız ve R T'nin korkunç her yerde e, resimlerinin, bayraklarının, figürlerinin olduğu bir e, dönemde burada geçen yılda ben bu kutlamaları gördüğümde ilk dikkatimi çeken şey oydu. Hakikaten o kadar böyle e, nezih ve doğal bir e, e, kutlama yaşandığını gördüğümde çok şaşırmıştım. Niye yani bu ülke, tamam yani altı milyonluk bir ülke olabilir. Ee, evet burası butik bir ülke olarak adlandırıp e, e, farklı şekilde nitelendirebilirsiniz. Ama bunların da tabii ki geçmişlerinde bağnazlıklar vesaire gibi e, yapılan hatalarla dolu bir e, coğrafya olmuş olabilir. Fakat şunu anlatmak istiyorum. Yani burada bu kutlamalarda niye şey yok? E, bir e, bayrak, bir insan figürü, bu ülkenin bir kurtarıcısı, bu ülkenin bir lideri, bu ülkenin bir başbakanının, işte ne bileyim Cumhurbaşkanı ölçüsünce bir kralın fotoğraflarının sağda solda, sokaklarda, resimlerde, heykellerde olmamasını e, burada çok sade bir şekilde anlıyorsunuz. Arkadaşlar yani e, mesele e, ülkeyi kimin kurtardığıyla alakalı değil. O ülkenin kurtarıcılarının minnet duygusuyla barış içerisinde ve huzur içerisinde idare edip yaşatabiliyorsanız işte o zaman siz varsınız. İşte vatandaş olma, devlet olma, hükümet olma, e, yani e, demokratik bir ülke olma, hukuka bağlı bir ülke olma, zengin bir ülke olma, gelişmiş bir ülke olmanın ölçütleri bunlardır. Yani hiçbir şeyin e, tesadüfi olmadığını görüyorsunuz yani. Kişi başına burada yaklaşık e, seksen bin dolar civarında bir e, gayri safi milli hasılada düşen bir pay var. Yani e, bu gelişmişliğin, dünyadaki gelişmişliğin belki ilk beşin içerisinde olan bir ülke olarak bunu ancak bu şekilde adlandırabilirsiniz. Yani bunu başka türlü izah etmenin başka bir yöntemi e, ve şeyi izahı yok. Çünkü e, burada evet, ooo, patlama sesiyle birlikte e, burada havai fişeklerle ilgili zannedersem bir patlama oldu. Bütün martılar harekete geçti. Bak istediğim mevzu bu. Yani bu sadeliği, bu ihtişamlı e, dünyada e, yaşanılan e, güzellikleri hayatın içerisine o kadar güzel böyle aksettirmişler ki bu sadeliği. Şimdi insanların üzerindeki giyimleri, kuşamları ve e, harikulade bir e, yaşam tarzlarındaki o e, zenginlik, üzerlerindeki o tarihi görsel kıyafetlerle e, çok net bir şekilde e, gençlerinde ve diğer ihtiyarlarında, orta yaşlarında, yani her kesimde insanda bunu görebiliyorsunuz. Bunu e, Anlatırken e, şahsen ben kendim, işte dedim ya, çok genç yaşlarda ben bin dokuz yüz e, yani daha doğrusu ortaokul zamanlarında katıldığımız e, bu tür on dokuz Mayıs yirmi dokuz Ekim etkinliklerinin yanında e, resmi okula başladığım dönemde de e, ayrı bir e, anlam kazandı. Ayrı bir anlam kazanmasındaki neden de şu, e, o zaman tabii resmi bir okulda resmi törenlere katılıp boru trompet takımında e, olan bir kişi olarak o e, İstanbul Koleji'nde okuduğum dönemlerde o ihtişamlı törenlerin, o hakikatli e, ve manalı, e, izdihamlı, kalabalıklı, e, stadyumların tıklım tıklım dolu olduğu kutlama günlerinde e, Türkiye'nin ayrı bir havası vardı. Yani bazen bunu anlatırken insanlar şey yapıyor, yani e, izah ederken e, eski Türkiye, yeni Türkiye mizahı diye bir şey var bunlarda. Bu ben mizah olarak adlandırıyorum. Hakikaten bunların kendilerince uydurdukları bir mizah bu. E, bunlar kendilerini Türkiye'nin eski Türkiye'den daha iyi olduklarını düşünüyorlar. Şimdi gelişmiş e, ülke olmanın, gelişmiş devlet olmanın, kalkınmış devlet olmanın, e, zengin ülke olmanın anlamlarını biraz önce kısmen ifade ettim. Kişi başına düşen gayri safi hasılaya bak. Türkiye'nin şu anda yaklaşık net olarak, yani uluslararası şeye baktığınızda sekiz on bin dolar civarında bir kişi başına düşen gelir var. Yani bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Şu anki içinde bulunduğumuz ülkenin onda birine denk geliyor. Yani insanlar yaşarken buradaki insanların yaşadıklarının onda birini yaşıyor anlamına geliyor. Ki ben size şunu söyleyeyim, Türkiye'de onda birini yaşamayan kesim Türkiye'nin belki yüzde elliden fazla olan nüfusudur. Ne kadar acıklı değil mi? Yani bu her yerde resimlerin, biraz önce bir arkadaş vardı yanımda. Suriyeli bir kardeşimiz, Türkiye'de yedi sekiz yıl yaşamış. Ee, geç, geçtiğimiz yıllarda buraya gelmiş. Şimdi mesela ona e, konuşurken o da şeyi söyledi. Ee, Suriye'de koskocaman Şam'da bir tarafta Baba Esad, bir tarafta da oğul Esad'ın fotoğraflarının bulunduğu kocaman, devasa bir e, şeyin, panonun olduğunu söyledi. Yani bu e, hakikaten bunu yani başka türlü izah edemezsiniz. İşte Suriye'nin geldiği durum ortada. E, Suriye'nin geldiği durum ortada. Bu e, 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 anlamsız bir e, mücadelenin sonunda Suriye'nin yirmi milyonluk nüfusla on milyonunu bütün dünyaya dağıttılar.
E, ve insanlar hakikaten on yıl aşkın süredir, yaklaşık on iki on üç yıl oldu galiba, on iki on üç yıldır e, sefil hayatlar yaşıyor. Kundakta olan çocuklar şimdi şu anda on beş, on dört on beş yaşlarında. Ee, işte gurbette doğan çocuklar zaten ayrı bir hikaye. Yani bunu başka türlü izah etmek e, bize düşmez. Yani biz, ben onların e, şeyi açısından baktığımda olaya e, çok e, ifade etmekte güç. Çünkü acıyı, sıkıntıyı, her şeyi yaşayan onlar. Biz kendi yaşadıklarımızdan mesulüz. E, ve yaşattıklarımızdan mesulüz. Biz Allah'a şükür o durumu körükleyici, o eziyeti, bu sıkıntıyı, bu e, dünya insanlığının acı tablolarında yer alacak bu sıkıntıyı e, yaşatanlar arasında olmamak, onların yönetimlerinin içerisinde bulunmamakla ben gurur duyuyorum. Çünkü başka türlü bunu izah etmek, anlatmak, açıklamak çok güç. E, çok zor bir olay. Çok zor bir olay. E, inşallah yani bu süreçler orada zamanla e, artık şey aşıldı. Asıl sıkıntılı e, eşik açıl, aşıldı. E, açıldı. Bundan sonraki süreç e, orada daha farklı ilerleyecek. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'de işler düzelmeden o, o coğrafyada da e, bir şeylerin, güzel şeylerin olması biraz e, ciddi manada e, zor olacağı gözüküyor. Onun için Allah'ın izniyle inşallah kendi coğrafyamızda da, kendi ülkemiz, kendi topraklarımızda da bu huzur ve sükuneti getirdikten sonraki süreçte bunu e, anlamlı bir şekilde o coğrafyada e, yaşayan insanların tüm hikayelerinde, güzel hikayelerinde olmak umuduyla e, ben bu e, on yedi Mayıs Norveç'in e, bin sekiz yüz on dört, on yedi Mayıs bin sekiz yüz on dört anayasal bağımsızlığının kazandığı gün kutlamalarında e, tam manasıyla içerisinde yer alamadım ama izledim ve baktım, gördüm. İşte buradaki ülkelerin etkinliklerine e, katılıp e, kendi yöresel lezzetlerini sundukları e, çadırları gezip tozup e, güzel şeyler de e, yaşadık. Yani Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki bu güzellikleri, bu güzel coğrafyayı, bu güzel ülkenin e, nimetlerini ve güzelliklerini görmek e, bize de nasip oldu. Ben e, tüm bu e, güzellikleri dünya insanlığına, şu anayasal barışın sağlandığı bu ülkenin kutlu gününde tekrar güzel temennilerle tüm dünya insanlığının e, bu güzellikleri birlikte yaşaması, kendi ülkelerinde özgürce, hürce e, ve zengin zenginlik içerisinde yaşayarak bu dünyadaki geçici hayattan e, lezzetli bir şekilde yaşayarak öbür aleme gitmelerini e, anlamsız yaşantıların olmaması ümidiyle e, buradan bu güzel temennileri bütün dünya insanlığına, kendi ülkeme, içeride yatan e, dostlarıma, kardeşlerime, arkadaşlarıma, gurbette yaşayan e, bütün Türkiye halklarının, e, kendi ülkemin halklarının, Kürdüyle, e, Alevisiyle, her türlü cemaatçisiyle, tarikatçısıyla vesaire adlandırdığım bütün o kesimlerin e, tekrar o güzelliklerini birlikte kazanabilmek umuduyla, birlikte mücadele edip birlikte güzel günlerde buluşabilmek ümidiyle hoşça kalın, muhabbetle kalın. E, güzel günleri hep birlikte yaşamak umuduyla deyip e, sizlere güzel bir hafta sonu diliyorum.